Radyo reyting ölçümlerine göre ülkemizin en çok dinlenen on ulusal pop müzik radyosunda Radyo T V Metre'den alınan verilere göre en çok çalan şarkılarda bu hafta Serdar Ortaç şarkıları Volüm bir albümünde seslendirdiği Hadi Çal isimli şarkıyla Derya Uluğ bir numarada yer alıyor. Tutsak isimli şarkısıyla Sefo dijital platformlar üzerinde bu hafta en çok satın alınan ve dinlenen şarkılarda zirvenin sahibi oluyor. İşte sırada Radyo T V Metre'den alınan ulusal radyolarda en çok çalan şarkıların verileri, dijital platformlarda en çok dinlenen ve satın alınan şarkılar puanlanarak oluşturulan Kral listemiz var. Mustafa Ceceli ve Nigar Muharrem ortak çalışması Salıncak on numaradan listemize giriş yapıyor. Sefo Bilmem Mi isimli şarkısıyla listemizde dokuz numarada karşımıza çıkıyor. Ersay Üner Duysun isimli şarkısıyla sekiz numaranın sahibi oluyor. Sefo Affettim isimli şarkısıyla yedi numaradan listemize giriş yapıyor. Melek Mosso, Bergen Saygı albümünde seslendirdiği Yıllar Affetmez isimli şarkıyla altı numaranın sahibi oluyor. Sefo, Tutsak isimli şarkısıyla beş numarada yer alıyor. Derya Uluğ, Serdar Ortaç şarkıları Volüm bir albümünde seslendirdiği Hadi Çal isimli şarkıyla listemizde dört numaranın sahibi oluyor. Gökhan Türkmen, Mahşer isimli şarkısıyla üç numarada yer alıyor. Semicenk ve Funda Arar ortak çalışması Al Sevgilim iki numarada yer alarak bu haftada zirvenin ortağı oluyor. Köfün, Bir Tek Ben Anlarım isimli şarkıyla bir numarada yer alarak zirvenin sahibi oluyor.
Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatım. Seni sorsunlar benden, bir tek ben anlarım.
Her hafta güncellenen Kral Liste'de haftaya görüşmek üzere.